Kim bu insanları düşünecek olan, koruyup kollayacak, sahip çıkacak olan kim? Bangladeş'te, Togo'da, Asya'da, Afrika'da, dünyanın öbür ucunda, yolu yordamı olmayan bir ücra mezrada karnına taş basarak ayakta kalmaya çalışan, dünyanın görmediği, görse de gözlerini kapadığı, görmezden geldiği, görmeye değer bulmadığı, görmeye layık görmediği, aç açık, mazlum ve mağdur bu insanları görecek olan kim?
Halime İlgün, Züleyha Akyüz, Kazım Yiğit, Mükremin Tanrıkulu, Sebiha Tanrıkulu, Hümeyra Taşkın ve Sedat Yerlikaya. Allah kurbanlarını kabul etsin.
Burada bak bir başörtüsü almak için en az şurada bayanlar 2-3 saattir bekliyorlar bak.
Kaç tane bayan?
Burada fazla fazla 200 küsur tane bayan var. 120 tane saydık başörtüsü var burada. Yani bizim bayanlarımız aslında kendi dolaplarını boşaltsalar bir başörtüsü marketi açarlar. Hepsi de yani. İstisna.
Agri. شيفينا بقدرة قدرة كياسا نجي ترى بيرا ولا تجري بشيش.
Yine aynen devam ediyoruz cemada. Son sürat devam ediyoruz ve şu anki kurbanımız vekaleten olan kurbanlarım Hasan Altuntaş, Hatice Teyz, Selim Günaydın, Meryem İnan Günaydın, Fatih 91, Ali Rıza Katar ve Hasan Ensar arkadaşımızın vekaleten kurbanlarını burada kesiyorum. Allah kabul etsin. Herkese selam olsun.
لنا ديننا ودنيانا وآخرنا إنك نعم المولى. وإياك نسأل فلا تحيلنا، وإليك نلجأ فلا تطردنا.
Bayramlaşmaya geliyorlar.
فلا جناح عليكم إذا سلمتم.
Bugün Kamerun'dayız. Bana vekalet olan isimleri devam okuyorum. Kurbanımız orada. Atabey Yıldız, Yunus Karmil, Hüseyin Günaydın, Ebru Günaydın, Refika Akgüz, Saliha Şahin, Servet Bahtiyar. Kamerun bu seriden çıktık. Bayağı bir ileri gittikten sonra nehrin kenarında bir unutulmuş bir yere geldik. Zaten bu kurbanın buraya gelmesi için direkt gelemiyorlar. Yol arabada gelmiyor. Yürüme geldik. Tamamen dönerek geldik. Ve şu an okuduğum insanlar bana vekalet vermişti bu kurban adına. Onları okuyorum. Mehmet Ali Gürgüç, Ergün Kemaldar, Hatice Seren, Yılmaz Korkmaz, Enes Korkmaz, Seher Korkmaz, Furkan Korkmaz. Çat'tayız, Mandalya'da. Kurbanımız daha var. Vekil vekalet olarak aldığım kurbanları şimdiden okuyorum isimlerini. Şadman Nohut, Meryem Nohut, Fadik Yıldırım, Rüştü Yıldız, Celal Kaya, rahmetli babam, Seher Kaya, annem Resul Durmuş. Burada gördüğünüz gibi gerçekten muhtaç olan insanlar bunlardan paylaşıyor. Bir kurbandan 30-40 aile paylaşıyor. Her ailede 10-15 kişi. Allah yardımcılar olsun. Selamun Aleyküm. Evet, burada bir yetimhanedeyiz. 50 küsür tane yetim olan bir Kur'an kursu.
Şimdi Çad'dayız. Çad Mandalya bölümünde. Oradayız. Burada bize vekalet veren arkadaşlarımızın kurbanlarını Allah'ın izniyle yerine getireceğiz. Kurbanımız burada. İsimleri sayıyorum. Ömer Eraydın, Emine Eraydın, Nurettin Çapan, İbrahim Pala, Mahbube Pala, Mustafa Akyüz, Hatice Tunç'un vekalet olarak kurbanını burada kesiyoruz Allah'ın izniyle.